Ayhan Bey. Merhaba. Nalan Beyoğlu.
Ha, hoş geldiniz.
Ee, ben teşekkür etmek için Zeynep'e küçük bir hediye getirmiştim. Ama yok galiba ha?
Ee, yok, Zeynep çıktı.
Ee, müsaitseniz sizle de sohbet etmek isterim.
Olur olur tabii tabii. Ee, şey yapayım. Buyurun lütfen, buyurun. Buyurun. Tekrar hoş geldiniz.
Ah, hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun vallahi işte gördüğünüz gibi ekmek teknemiz.
Onur sabah uğrayacağını söylemişti.
Geldi geldi sağ olsun.
Umarım size yeterince ilgi alaka gösteriyordur.
Vallahi maşallah çok iyi bir evlat yetiştirmişsiniz. İşte birlikte yemeğe çıktılar.
Aa, iyi, iyi, gitsinler, gitsinler. Zeynep onun hayatını kurtardı. Ayhan Bey, ben aslında size bunu takdim etmeye geldim.
Bu ne?
Zeynep için küçük bir hediye.
Ee, vallahi küçük bir hediye ama yani <laughs> Nalan Hanım bizim ailemiz için bu biraz büyük bir hediye vallahi. Biz bunu kabul edemeyiz.
Ay lütfen, lütfen Ayhan Bey, lütfen Ayhan Bey. Ben kendimi Zeynep'e karşı o kadar mahcup hissediyorum ki. Biliyorsunuz ona versem asla kabul etmeyecek.
Ee, evet yani hastanede de kabul etmemişti doğru.
Çok onurlu bir çocuk yetiştirmişsiniz. Gerçekten çok onurlu. O yüzden ben bunu ona teklif edemiyorum. Ama iyiliğinin karşılığını da vermek istiyorum. Bu Zeynep'in hakkı, hem de sonuna kadar.
Orası öyle tabii de.
Siz, siz çok iyi bir babasınız. Yani o kadar belli ki. Lütfen bunu Zeynep'e siz verin. Benim için alın bunu lütfen. Aileniz için kullanırsınız. Siz bunu hak ediyorsunuz. Bunu alırsanız beni gerçekten çok mutlu edeceksiniz. Lütfen.
Nalan Hanım vallahi çok güzel sözler söylediniz. Ben de sizi mutsuz etmek istemem tabii. Madem öyle. Peki o zaman.
Ay beni çok mutlu ettiniz. Gerçekten o kadar sevindim ki. Aramızda kalır ha.
Vallahi çok iyi olur çünkü kızlar duyarsa inanın kıyamet kopar.
Not al, ara sıra bu adama ödeme yapacağız. Unutmayalım.
Ah. Zeynep'in babasına ödemeleri senin götürmeni istiyorum. Beni bulaştırma bu insanlara. Yalnız kızları duymayacak. Ödemeyi yalnızca babalarına yapacaksın. Kızların haberi yok çünkü. Anladın?
Anladım. Anladım Nalan Hanım. Tamam.
Ne oldu? Yine kimi satın alıyor Nalan Hanım?
Ne demek istiyorsun sen? Tam olarak.
Tam olarak şunu demek istiyorum. Her şeyi duydum. Biliyorum yani. Sadece seninle sohbet etmeye çalışıyorum. Hı.